Evet, hepinize tekrardan merhaba. Ben Mertcan. C Sharp dersimizin ikinci videosuna hoş geldiniz. Ee, öncelikle e, bu dersimizde hem bir önceki dersimizi tekrar edeceğim hem de e, değişkenlerle alakalı daha ayrıntılı, daha da e, iç içe olacağımız bir ders olacak. Ee, öncelikle geçenki dersimizi e, tekrar edelim. Geçen ders e, programın kuruluşundan, programın açılışından, nasıl bir projeye başlayacağımızdan bahsetmiştik. Hatırlıyorsanız buradan File'a basıp New, New'dan projeyi seçip sonrasında C Sharp ve Console Application seçerek projemizi oluşturuyorduk. Daha sonra projemiz oluştuğunda karşımıza böyle bir ekran çıkıyordu. Bizim işimize yarayan kısım şu an faremle gösterdiğim bu kısım, main metodunun içindeki bu alan. Kodlarımızı ilk başlarda sadece buraya yazacağız. Bundan öncekilerle e, pek bir işimiz yok şimdilik. Ama sadece bilgi olsun diye kütüphanelerimizi, ismimizi, e, class'ımızı ve metodumuzu da hatırlamış oluruz. E, tekrar göz atmak istiyorsanız önceki videoya da bakıp tekrar bilgilerinizi tazeleyebilirsiniz. E, geçen videomuzda ne yapmıştık? E, ekrana yazı yazdırmaya çalışmıştık. En basit komutlardan biri, ilk başlanılan komutlardan biri bu gördüğünüz siyah ekrana komutumuzu yazdırmaya çalışacaktık. Bunun için ne yapıyorduk? E, bu ekranın bir ismi vardı. Bu Command Prompt diye geçiyor burada ama e, konsol ekranıdır aslında. E, konsol ekranında e, şöyle düşünün. Bilgisayarda yapabileceğiniz her şeyi aslında buradan da yapabiliyorsunuz. Bunu bir terminal gibi düşünün. E, bu terminal ekranı yazdırmak için ne yapıyorduk? E, ilk önce nereye yazdıracağımızı seçiyorduk. Konsol. Konsol ekranı yazdırmak istiyorum. Zaten konsol yazınca direkt e, bana önerdi. Konsol dedim. Sonra e, bu konsol ekranında ben bir işlem yapmak istiyorum. E, bir yazı yazdırmak istiyorum. Nokta koyduktan sonra bana yapabileceğim işlemleri sunuyordu. Zaten hemen e, önerilenlerde de geçen ders kullandığımız için hemen write ile write line çıktı. E, aradaki farkı tekrar görelim. Tabii nokta virgül koymayı unutmayalım. Console nokta write e, yazalım. Daha sonrasında da console nokta writeLine yazalım. Daha sonrasında da tekrar console nokta write yazalım. Çalıştırdığında bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle biraz büyüteyim. İlk yazdığım console nokta write istediğimi yaptı. Merhaba yazısını konsoluma yazdırdı. Ee, ama sadece write yazdığım için, burada write'den yazmadığım için benim faremi bir satır aşağı indirmedi. Farem burada kalmaya devam etti. A'nın yanında. Daha sonrasında console write line'da da tekrar merhabayı yazdırdı. Ama bu sefer write line yazdırdığım için farem bir satır aşağı indi. Böylelikle üçüncü komutu tekrar console write merhabayı yine aşağı yazdırdı. Write line yazdırmadığım için press any key to continue yanında kalmış oldu.
Bu write ile write line'ın farkıydı. İlk dersimizde görmüştük. Ee, bunun bir de e, write'ı write line'e dönüştürebilme gibi bir özelliğimiz var. Bu da e, ekstra bir bilgi. Hani e, çok kullanır mısınız bilmiyorum ama öğrenmekte fayda var. Ee, şöyle işliyor bu işlemde. Mesela biz burada console nokta write yazıp içine tırnak içerisinde istediğimiz yazıyı yazmıştık. Burası bir string oluyordu, şu turuncuyla gösterilen yer. Burası string, yani bizim yazımız oluyordu. Bunun içerisinde, bu yazının içerisinde ben bazen bir değişken veya başka bir sembol eklemek isteyebilirim. Ee, bunun için C Sharp bize izin veriyor. Bunun için e, özel bir e, işaretimiz var. Backslash. Backslash koyduktan sonra e, C Sharp artık bunun bir komut olduğunu algılıyor. Yazının içerisinde bir komut gibi düşünün. E, fark ettiyseniz ben tırnaktan önce e, backslash koyduğum zaman e, ters eğik çizgi gibi bir ismi oluyor sanırım, emin değilim. E, eğik çizgi koyduktan sonra bütün hepsini turuncu yaptı. Neden? Çünkü backslash tırnak e, özel bir anlama sahip, özel bir işleme sahip. Bu da e, tırnak koymaya devam ediyorum. Benim yazım devam ediyor demek. Örnek olarak şöyle yapabiliriz. Şu alttakini de silelim. Hatta üsttekini silelim. Üstteki. Mesela ben buraya merhaba yazdım tırnak içerisinde. Ama diyelim ki ben konsol ekranına bir e, alıntı yazmak istiyorum ve alıntı kullanırken de tırnak kullanmak istiyorum. Yazalım. Tırnaklarımı koydum. İçerisine şimdi yazımı yazacağım. Tırnakla açtım. Evet, İçine bir şarkı sözü yazmak istedim. Şimdi ben bunu burada çalıştırmaya kalkarsam zaten altta da kırmızıyla işaretledi. Burada bana hata verecek. Syntax error verdi. Yazım yanlışı dedi. Bunu bilmiyorum dedi. Anlamıyorum dedi. Şimdi buradaki sorun, ben ilk tırnağı açtıktan sonra normalde içine yazı yazıyordum. Hatta tekrar aşağısına da normalini yazalım. console nokta writeLine. Normalde ilk tırnağı ilk, ilk tırnağı açtıktan sonra turuncu yapıyordu hepsini. Hepsini yazı olarak algılıyordu program, string olarak. Ama ben tekrar tırnak koyduğum zaman program bu string'i bitmiş olarak kabul ediyor. Her ne kadar içerisinde şu iki tırnakta bir şey yazmamış da olsam program için bu bir string oluyor. Daha sonrasında ben içine gerçekten istediğim şeyi yazdıktan sonra bunu sanki bir yazı değil de bir komut olarak algılıyor. Bu yüzden de program hata veriyor. Daha sonrasında tekrar iki tırnak koydum. Bu da yeni bir string'e başladım ama içine hiçbir şey yazmadan tekrar bir string'i kapattım manasına geliyor. Program burada saçmalamaya başlıyor. Bunun yerine şöyle yani silmeyelim. Bunun yerine şöyle bir şey yapabiliyorum.
Dediğim gibi backslash yani ters eğik çizgi bir komut ifade ediyor stringlerin, yazıların içerisinde. Bu şekilde yazıların içerisinde değişkenler koyabiliyorum. Örnek olarak e, hava sıcaklığını ölçen bir e, sisteminiz var diyelim. Hava sıcaklığı değişkendir. E, günün saatine göre değişebilir. Akşam, sabah farklı değerler gösterir. Her seferinde de e, tekrardan farklı bir e, cümle yazmak yerine e, atıyorum otuz derece, otuz beş derece, kırk derece her seferinde bu cümleyi tekrar tekrar yazmaktansa e, cümlemin içine e, belli bir işaret koyuyorum. Programda ha burası bir değişken yeri, ben bu değişkeni oraya koyabilirim gibi bir anla, anlıyorum. Bu şekilde e, iletişim kurabiliyoruz programla. Şimdi ben burada tırnaktan önce backslash koyarsam gördüğünüz gibi bütün hepsini turuncu yaptı şimdi. Bütün her yer turuncu olmuş oldu. Ee, ancak ben burada bunların da turuncu olmasını istemiyorum. O yüzden önüne bir tane daha koyuyorum. Böylelikle şu içeride yazdığım hepsi benim artık e, bir yazım oluyor, bir stringim oluyor. Gördüğünüz gibi alttakine çok benzer. İçi tamamen turuncu oldu. Dışındaki parantez ve noktalı virgül beyaz oldu. Olması gerektiği gibi, yani bir komut olarak. Şimdi ben bunu tekrar çalıştırdığımda gördüğünüz gibi içinde tırnakları olan bir yazı yazmış oldum. Hiçbir sıkıntı çıkarmadım. Backslash bu işe yarıyor. E, stringlerin içerisinde, yazıların içerisinde. Bir başka özelliği daha var. Dediğim gibi e, bunun içine değişken de yazdırabiliyorsunuz. Ve write'ı write line'a dönüştürebiliyorsunuz. Nasıl mesela? E, şöyle yapalım şunu. Burası write line değil, write olsun. İçindekini de silelim. E, bunun içine ben bir kelime yazacağım ve her bir harfin e, ayrı bir satıra yazılmasını istiyorum. Bunun için her harfi write line'e yazabilirim. Write line A, write line B, write line C gibi gibi bu şekilde alt alta yazar. Ama ben bunu console nokta write kullanarak tek bir komutta gerçekleştirmek istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Ee, A harfini yazdım. Backslash koydum. Backslash koyduğum zaman tırnaktan önce olduğu için bütün hepsini yazı olarak algıladı. Buraya bir de küçük n harfini koyuyorum. Bu küçük n harfi e, programı şunu ifade ediyor. Bu küçük n harfi, koyduğumuz küçük n harfi programı şunu ifade ediyor. Ee, ben burada bir satır atlamak istiyorum. Ben burada bir satır atladım diyor. Program bunu yazdırırken backslash n'i gördük. Gördükten sonra bir satır aşağı kendisi otomatikman iniyor. Daha sonrasında B yazdırıyorum. Yine backslash n, C yazdırıyorum. Tekrar çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi A, B, C hepsini alt alta yazmış oldu. Bu şekilde console write'ı da write line'e çevirebiliyoruz.
Bu da bu ikisinin farklarından biriydi. Ee, daha sonrasında neler yaptık? Console write, write line arasındaki farkı gördük. Ee, daha sonrasında da evet değişkenlere girmiştik. Değişkenlerle ilgili e, çok bir şey anlatmadım. Sanırım biraz yüzeysel geçtim ilk video olmasından dolayı. Asıl bu videoda değişkenlerle alakalı e, konuşmak istiyorum. Örnek olarak şimdilik şöyle bir şey göstereyim. Evet. Burada değişkenlerle alakalı e, bir şekil hazırladım. Örnek olarak mesela bizim programımız genellikle yazdığımız bütün programlar üç adımda oluşuyor. Bir, kullanıcının bize vermiş olduğu girdiler. İki, programın gerçekleştirdiği, kullanıcının görmediği, arka planda gerçekleştirdiği işlem. Üçüncü adımda çıktı olarak görebilirsiniz. Kullanıcının girdiği e, girdilere karşı bir çıktı veriyoruz, bir cevap veriyoruz, bir yanıt veriyoruz. Mesela bunu e, hesap makinesi olarak düşünebiliriz. Hesap makinesine istediğimiz sayıları giriyoruz. Yapacağımız işlemi giriyoruz. Daha sonrasında hesap makinesi kendi içerisinde bunu kendi işlemlerine sokuyor. Daha sonrasında cevabı bize çıktı olarak veriyor. Örnek olarak e, bir program geliştirdiğimizi düşünelim. Basit bir hesap makinesi yapmak istiyoruz. Yapması gereken tek işlem toplama işlemi. Kullanıcının gireceği iki sayıyı birbiriyle toplayıp sonucu ekrana yazmasını istiyoruz. Şimdi bu programı yaparken e, birçok şeyi düşünmemiz gerekir. Kullanıcı hangi sayıları girebilir? Kullanıcı sayıdan farklı bir şey girebilir mi? Gibi gibi. Bu tip şeyleri zaten ilerledikçe, zaman ilerledikçe, videolarda ilerledikçe e, otomatik olarak e, düşünmeye başlıyorsunuz. Algoritmik olarak düşünmeye. Bunu nasıl yapabilirim? Nasıl bir bağlantı kurabilirim? E, nasıl kolay yoldan hızlı bir şekilde halledebilirim? Gibi gibi. Ama şimdilik gayet basit düşünelim. E, tek bir işlemimiz var. Hesap makinesine istediğimiz sadece toplama işlemini yapmasını istiyoruz. Toplama işlemini yapmasını istiyoruz ama e, iki sayıyla yapmasını istiyoruz. Yani birden ikiden fazla sayı toplayamaz. E, iki farklı sayıyla toplama işlemi yapacağız. Şimdi kullanıcı her seferinde aynı sayıları girmek zorunda değil. Farklı sayılar da girebilir elbette. yedi ile dört, sekiz ile üç, iki ile bir gibi sayılar girebilir. Bu yüzden e, bunları değişkenlerle tanımlıyoruz programımızı yaparken. Çünkü kullanıcının ne girdiği her zaman bilemeyebiliriz. Hepsi içinde farklı farklı işlemler yaptıramayız. Örnek olarak sıfır ile sıfır girilirse sonuç sıfırdır. sıfır ile bir girilirse sonuç birdir. bir ile sıfır girilirse sonuç birdir. Böyle böyle bütün sayılar için yapmak e, yapamayız. Sınırsız bir zamana ihtiyacımız olur. Bunun için iki tane değişken kullanıyoruz. Hatta sonucu da değişkene atarsak üç tane değişkenimiz oluyor.
Örnek olarak kullanıcının yedi ile dört girdiğini düşünelim. E, iki tane sayıyla işlem yapmasını istediğimiz için iki farklı değişken tutuyorum elimde. İki farklı değişken tanımlıyorum programıma. Ben bilgisayarıma diyorum ki ben bir proje yapacağım, bir program yapacağım ve içinde iki tane bilinmeyen var. İki tane değişken var. Bunlar değerleri farklı farklı olabilir. Bunlar için bilgisayarda RAM'inde, bilgisayarın içerisindeki RAM'de bana yer açmasını istiyorum. Bir değişken tanımladığımızda bilgisayara verdiğimiz komut budur. Ee, sözel ifadesi budur. İki tane e, yer açmasını istiyorum. İki tane kutucuk, iki tane çanta gibi düşünebilirsiniz bunu. Daha sonrasında programımızı gerçekleştiriyoruz, yapıyoruz. Kullanıcı kullanırken iki tane sayı giriyor. Bu iki sayıyı bilgisayara diyoruz ki tamam, sen burada iki tane yer açtın bana, iki tane kutucuğum var. Bu sayıları her birini birer kutucuğa yerleştir diyorum. Örnek olarak x değişkeni ile y değişkenini oluşturdum ve kullanıcı da yedi ile dört girdi. Programa diyorum ki ilk girilen sayıyı x değişkenine ata, ikinci girilen sayıyı y değişkenine ata. Şimdi kullanıcı hangi sayıları girerse girsin x ve y değişkeni o sayıları tutmuş olacak. Yani benim her seferinde farklı farklı bir şeyler düşünmeme gerek kalmayacak. Daha sonrasında şimdi bilgisayarın programının içerisinde iki tane değişken var. İki tane e, RAM'de alan var, iki tane kutucuk var ve bunların içinde değerler var. E, ve biz hesap makinesinden basit bir işlem yapmasını istiyoruz. Toplama işlemi. Bu iki sayıyı birbiriyle toplayacak. Daha sonrasında programımıza bu ikisini topla e, komutu yazıyoruz. Tek satırlı küçük bir komut. Daha sonrasında bunları topladığı zaman bizim bir sonucumuz elde ediyoruz. Sonuç elde ediyoruz. Bunun için de yeni bir değişken tanımlayabiliriz veya direkt yazdırabiliriz. Bunu da göstereceğim. Ee, şimdilik yeni bir değişken olarak tanımladığımızı düşünelim. Bu sonuç değişkenini de yeni bir değişken de tanımlıyoruz. Ve diyoruz ki x ile y değişkeni, x ile y kutucuğu içinde değer olan x ve y kutucuğunu topla, değerlerini birleştir. Daha sonrasında yeni bir değişken, sonuç değişkeni oluştur ve bunun içine ata değerini. Şimdi kullanıcıdan aldığımız sayıları bir işleme sokup bir sonuç elde ettik. Yani girdimizi, input'umuzu aldık, işlemimizi yaptık, arka planda prosesimizi yaptık, kullanıcının görmediği toplama işlemi yaptık. Daha sonrasında da çıktığı için bizim bir şu anda cevabımız var, bir yanıtımız var bu soruya hesap, hesap makinesini yapmadan. Daha sonra da sonuç değişkenimizi elde ediyoruz. Ve bu sonuç değişkeniyle de istediğimiz işlemleri yapabiliriz. Örnek olarak konsol ekrana yazdırma gibi. Birazdan bu örneğin aynısını yapacağız. Değişkenlerimizi oluşturuyoruz. Ondan sonra işlem yapıp sonuç değişkenini atıyoruz dediğim gibi. Bunu kullanıcının görmesi için ekranı yansıtarak basit bir hesap makinesini oluşturmuş oluyoruz. Daha sonrasında tekrar buraya geldim.
Ee, basit bir hesap makinesi yapalım şimdi. Ee, ama kullanıcıdan girdi almayalım da çünkü onu ileride anlatacağım. Kullanıcıdan girdi almak yerine şimdi e, kendimiz birer değişkenlere değer verelim. Örnek olarak integer e, iki tane değer tanımlayalım. X ve Y. Gördüğünüz gibi tanımladım. Altlarını çizdi dedi çünkü e, bu değişkenler e, yaratıldı ancak hiç kullanılmadı. Bu da RAM'de boşu boşuna bir e, hafıza kaybı şey yapıyor. Hafızayı boşuna kullanmış oluyoruz. Bunun için uyarıyor. Ama gerek yok. Şimdi kullanacağız. X'e yedi değerini veriyorum. Y'ye de dört değerini veriyorum. Bu şekilde verebiliyorum. Dediğim gibi geçen derste de eşittir. Sağ tarafta işlem varsa onu yapar ve sağ tarafın değerini sol tarafındaki değişkene, işleme koyar. Burada da eşittir'i gördüğümüz zaman yedi değerini x'e eşitlemiş olduk. Gayet basit matematiksel bir mantık. X eşittir yedi, y eşittir dört. Bu şekilde x ve yediye de değer atamış olduk. Daha sonrasında tekrar integer z tanımlayalım. Daha sonrasında z eşittir x artı y. Şimdi e, burada kendimiz değerler verdik tabii ama e, bunu şu kısmı bir kullanıcının girdiğini düşünürsek şu şekilde yazmamız bizim bütün olasılıklarımız karşılıyor. yedi ile dört girse de, iki ile bir girse de, altı ile on iki de girse her seferinde şunu yazmamız bizim toplama sonucunu vermemizi sağlıyor. Dediğim gibi eşitliğin sağ tarafı x artı y, sol tarafı da z olduğu için ilk önce x artı y işlemini yapar. Program bakıyor x yedi, y dört. X ve y yerine yedi ve dört sayılarını yazar. Toplar on bir cevabını bulur. on bir cevabını da top, toplu bir şekilde z'nin içine atar. Daha sonrasında da ben buraya console nokta writeLine yazıyorum ve içine sadece z yazıyorum. Ee, önceki dersten de hatırlarsanız içine bir e, yazı yazdıracaksam tırnak içerisinde ama içine bir yazı yazdırmayacaksam, sadece bir e, değişken yazdıracaksam tırnak koymam gerek kalmadan sadece değişkeni yazmam yeterli. Çünkü e, değişkeni zaten burada tanımladım ne olduğunu. Bir integer, bir tam sayı, bir değişken demiş oldum. Ama bu içine yazdığım tırnak içinde yazısı e, daha önce tanımlı olmadığı için bunun string olduğunu tırnakla belirtmiş oldum. Bu programımızı bir çalıştıralım. Evet. on biri yazdı. console nokta writeLine z dediğimiz kısmı on bir yazdı. Burada da tırnak içerisinde yazdığımız için tırnak içerisinde e, yazısını yazdırmış olduk. Bu şekilde basit bir işlemde yapmış oluyoruz değişkenlerle alakalı.
Ee, daha sonrasında değişkenler yapabileceğimiz bir başka örnekte bu dersin son konusu olarak düşündüğüm arttırma azaltma işlemleri. Örnek olarak ben x'e yedi değerini verdim. Ancak x'in değerini değiştirmek istiyorum. Ee, belki bir program yazılması istendi benden. Bana e, programa girilen her bir sayıyı iki arttırarak çıktı olarak yazacağım. Aslında mantık olarak iki ile toplamış oluyorum. Ama her seferinde iki arttırmak istiyorum. Her seferinde bir arttırmak istiyorum gibi gibi. Bunun için de çok kolay. Ee, x'e yedi değerini atarken x eşittir yedi dedik. Ee, x'in değerini iki arttırmak istersem de ne demem gerekiyor? X eşittir x eşittir x artı iki. Şimdi tekrar e, iki kere x'i kullanmış oldum. Aslında bunu matematiksel olarak yazarsak bu matematiksel olarak doğru bir e, cümle, doğru bir denklem olmamış oluyor. Çünkü x'i karşı tarafa attığımız zaman sıfır eşittir iki gibi anlamsız e, bir şey çıkıyor karşımıza, sonuç çıkıyor. Ancak programlamada öyle değil. Dediğim gibi eşitliği gördükten sonra sadece sağ tarafa odaklanıyor program ve sağ tarafa odaklanıp oradaki işlemi yapıyor. Şimdi burada program bu on sekizinci satıra geldiği zaman x'i gördüğü yere yedi yazıyor. yedi artı iki dokuz. dokuz değerini alıp sol tarafta gördüğü değişkene atıyor. Yani x değişkenine. Bundan sonrasında x'in değeri dokuz olmuş oluyor. X'in değerini değiştirmiş oluyoruz. Tekrar yazarsam console nokta writeLine, buraya da x yazıyorum. Ve tekrar çalıştıralım. Evet. X'in değerini ilk başta yedi olarak tanımladık. Daha sonrasında iki arttırdık ve yazdırdığım zaman konsol ekranına dokuz sonucunu vermiş oldu bize. Tabii bu arttırmayı yapmanın başka bir yolu daha var. Ee, aynı işlem yapıyor. Hiçbir farkı yok. Sadece e, yazımı daha kolay, daha kısa bir işlem oluyor. İki kere x yazmıyoruz da bir kere x yazmış oluyoruz. Ee, x de birebir aynı işlemi yaptığı için pek bir fark etmez. X'ini de kullanabilirsiniz. Ee, bu alttaki komutta da x'i iki arttırarak kullan demek. X artı eşittir iki. Bununla da e, ilgili şöyle bir şey gösterelim. Ee, burada değil. Tamam, bunu da göstereceğim. Ee, bu x'i iki arttırarak kullan demek. Ee, bu x de böyle kaldığı zaman bizim sonucumuzun on bir olmasını bekliyoruz. Çünkü ilk satırda on sekizinci satırda x'i iki arttırdık, dokuz oldu. Tekrar iki arttırdığımız için dokuz artı ikiden on bir oldu. Daha sonrasında en çok kullanacağımız şeylerden biri e, değerleri bir arttırma, bir azaltma. Bunları döngülere girerken e, çok sıklıkla kullanıyoruz. Hatta hemen hemen her döngüde kullanıyoruz. E, çünkü şöyle düşünün. E, bir işi birden fazla kere yapmak istiyoruz bazen. Örneğin e, üçe bölündüğünde kalanın kaç olduğunu bulmak için her seferinde üçe bölmemiz gerekiyor. Ta ki bölünemeyene kadar. E, böyle bir program yaptığımız zaman birden fazla bölme işlemi yapmamız gerekiyor. Bunun için de bunu kontrol edecek sayaçlar olması gerekiyor. E, hangi bir işlemi kaç defa yaptığımızı takip edebilecek. E, o yüzden şöyle bir operatörlerimiz var. Artı artı ve eksi eksi. Bu ikisi de e, önemli. Bu ikisini de çok kullanacağız. Şimdi şöyle bir şey bakalım. Burada e, operatörlerimiz var. Prefix, postfix olarak e, ikiye ayrılıyor ikisi de. Burada da e, yazılış örnekleri var. Kısaca özetlemek gerekirse bir değişkenin yanına, bir sayının yanına nereye yazdığımız çok önemli. Soluna mı sağına mı e, artı artı veya eksi eksi koyduğumuz zaman bu bir azaltma, bir arttırma olarak geçiyor. Soluna yazdığımız zaman program okurken önce artılardan okumaya başlayacağı için değişkenin değerini bir arttırıyor anında. Ancak değişkenden sonra artı artı koyduğumuz zaman program bunu okuduğunda değişkeni o sırada aynı değerde kullanıyor. Daha sonra programda gördüğü yerde bir arttırılmış şekilde kullanılıyor. Örnek olarak hemen şöyle bir şey yapabiliriz. Tekrar bir a integer'ı tanımlayalım. A eşittir altı diyelim bu sefer. Console nokta writeLine a yazdım. Artı artı koydum. Daha sonrasında da console nokta writeLine Oops. Bu sefer de tekrar a koydum. Ee, şu alttaki kısmı silelim, kafamız karışmasın. Bunu çalıştırdığım zaman altı ve yedi sonuçlarını veriyor. altı sonucunu veriyor çünkü A'dan sonra, yani değişkenin isminden sonra iki tane artı koydum. Eğer ben burada artıyı sol tarafa koysaydım, yani şöyle yapsaydım, tekrar çalıştıralım. Bu sefer yedi yedi. İkisinde de yedi cevabını verdi. Çünkü aradaki fark da tam olarak bu. Soluna koyduğum zaman anında arttırır değerini, sağ tarafına koyduğum zaman o anda aynı değeriyle kullanır. Bir sonraki işlemde, bir sonraki o değişkeni kullandığım işlemde değeri arttırmış olarak kullanılır. Aynı şekilde eksi için de aynı birer azaltma anlamına geliyor bunlar da. Eksi için de deneyebiliriz. Burada eksi eksi a diyelim. Burada da beş ve beşi yazdırdı. Tekrar aynı şekilde. Evet, e, bu haftaki konumuz değişkenlerle alakalı olan konumuz da böyleydi. E, umarım anlatabilmişimdir, umarım anlayabilmişsinizdir. E, en temelden başlayarak, yüzeyselden başlayarak e, program içerisinde kullanacağımız hale getirmeye çalıştım biraz. E, değişkenlere değer atama, değişkenlerde işlem yapma ve değişkenleri konsola yazdırmış olduk. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere.